Merhaba, benim adım Ayşe. Ben bir öğrenciyim. İstanbul'un Beşiktaş semtinde oturuyorum. Her sabah 8'de kalkıyorum. Duş alıyorum ve kahvaltı yapıyorum. Saat 9'da okula gidiyorum. Öğleden sonra derslerim bitiyor ve arkadaşlarımla buluşuyoruz. Kütüphaneye gidiyoruz. Akşam eve dönüyorum. Akşam yemeğinden sonra genellikle kitap okuyorum veya film izliyorum. Saat 23'te yatıyorum.
Now, let's listen to it while reading the transcript.
Merhaba, benim adım Ayşe. Ben bir öğrenciyim. İstanbul'un Beşiktaş semtinde oturuyorum. Her sabah 8'de kalkıyorum. Duş alıyorum ve kahvaltı yapıyorum. Saat 9'da okula gidiyorum. Öğleden sonra derslerim bitiyor ve arkadaşlarımla buluşuyoruz. Kütüphaneye gidiyoruz. Akşam eve dönüyorum. Akşam yemeğinden sonra genellikle kitap okuyorum veya film izliyorum. Saat 23'te yatıyorum.